Arkadaşının olması lazım. Niye? Yarın ahirette diyecekler ki Rabbena, Ya Rabbi, estaizu billah, Erina, Ya Rabbi bize göster. Kimi? Edallana minel cinni vel insi. Ya Rabbi dünyada bizi yoldan saptıran, bizi hayır yolundan uzaklaştıran, bizi yanlış yola davet eden, senin razı olmadığın işlere davet eden arkadaşlarımız vardı ya, bize onlara, onları bize göster. Nerede diyorlar bunu cemaat-i Müslüman biliyor musunuz? Cehennemin içindeyken söylüyorlar. Ne yapacaksınız? Fec'alhuma tahte yakdam. Ya Rabbi biz onları ayaklarımızın altına alalım. Ezelim onları, çiğneyelim onları. Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyuruyor, be ahmak, onu dünyadayken yapsana. Ahirette ayağının altına alsan ne olacak? Dünyadayken onu çiğneyeceksin. Ne demek çiğnemek? Seni yanlış yola davet eden adamın sözünü reddettin mi onu çiğnemiş oldun. Dünyada dostların olacak, seni Allah'a davet eden. Dünyada ibadetlerin olacak, sana ahirette dostluk yapan. Ama bir de öyle dostlar var ki ahirette sana düşman olacak. Veya sen onu arayacaksın ki onu öldürmek için, ona zarar vermek için. Ama bir faydası olmayacak. İşte melekler burada buyuruyorlar ki biz sizin dünyada, ahirette dostlarınız. Veleküm fiha. Ey cennetle müjdelenmiş olan, vefat edecek olana diyor. Ey cennetle müjdelenmiş olan kişiler. Sizin için o cennette var ma teştehi enfüsüküm. Ne istiyorsan.